Tamam, güzel. Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber güncelleme ile beraber gelen yeni maplere, yeni çevreye bir göz atmak istiyorum sizlerle beraber efendim. Mesela Basket Kalesi adı altında bir map gelmiş arkadaşlar. Artık bu kırılmaz duvarları hepimiz biliyoruz ve bugün kırılmaz duvarların ne işe yarayıp yaramadığını sizlerle beraber bakacağız ama bence en önemli değişiklik arkadaşlar bu kırılmaz duvarların. Bildiğiniz gibi basket savaşı da artık süresiz oyuna geldi ve yeni gördüğünüz gibi bu ilk ekranımız geldi oyuna. Bence basket savaşının güzel olarak, yani düzenli olarak gelmesi güzel oldu arkadaşlar. Onun haricinde oğlum bir dakika bir şey anlatıyoruz ama ya. Bu neymiş lan böyle? Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir olay var. Bir dakika söyleyeceğim. Çok hararetli başladı. Şu kırılmaz çevrenin oyuna gelmesi oyunda bayağı büyük bir değişiklik yaşatacak bence. Çünkü artık yani mesela normalde ulti ile duvar kıran karakterler çok avantajlıyken şu an bu birçok çevrede olduğundan dolayı bayağı büyük bir avantajsızlık da sağlayacak açıkçası efendim. Attı mı ya? Adam 3 puan aldı ya. Allah kahretmesin. Evet, mesela şu an çevreyi kıramadığından dolayı gerçekten muzdaribim. Oğlum onu bari attırtmayın. Gelin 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 gelin. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gelsene. Ya atamayacak bak şimdi. John! Ya John ya. Allah kahretmesin kardeşim seni ya. Ya yemin ediyorum var ya çıldırtır ya bu John. John var ya tam bir tırtıl ya. Üçlüyü attım mı? Attım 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 attım. Kaçmaz. Hayır ya abi üçlük girmedi, inanmıyorum ya. Lan gelse inanmıyorum ya ama kazanacağız. Ya dediğim gibi arkadaşlar bu olaylar gelse sıkıntı. Bunu söyleyeyim sizlere. Hadi artık girsin ya. Ha? Hele şükür kardeşim ya. Evet. Yani kırılmaz ekranları, kırılmaz ekran ne ya? Kırılmaz ekran arkadaşlar. Telefonunuza mutlaka taktırın. Ne yaptı lan o aga be? Ya kırılmaz duvar arkadaşlar bu şekilde. Bence gayet işe yarayacak değişik bir özellik diye düşünüyorum ben. Uhu, oynuyorduk, oynuyorduk. Ya oğlum tek bir yerden gelme ya, Allah Allah. Evet şu an taşıyoruz arkadaşlar. Belim ağrıdı birazcık ama olsun. Oha çok iyiydi. Kral çok iyiydi, helal olsun. Al kral. Oo! Oğlum topta mı geçmiyor kırılmaz duvarlar? İnanılmaz. Allah belanı versin, topu adamın önüne attım. Hadi bir üçlük John lan hadi. Ya John John. Ya hayır ya, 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 girmesin. Heh güzel tamam. Güzel atamadı, sinirleniyor da. Yani öyle arkadaşlar, kırılmaz duvarlar bayağı bir işin rengini değiştirecek, özellikle bu ultilerde. Haberiniz ola. <clears throat> Sonra demedi demeyin yani. Bayağı bir değiştirecek yani işi. İşi bayağı bir değiştirecek. Şu duvarlar da gitsin hocam bir. Bir dakika gidebilir mi?
Ha girmedi. Yemin ediyorum girmedi. Atın artık. Abi atamıyorlar da ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 John artık yap bunu. John yap bunu. John. Adamsın John, tamam güzel. Yani kırılmaz duvarlar böyle arkadaşlar. Demin kırılmaz ekran, mırılmaz ekran bir şeyler dedim ama saçmaladık. Çünkü neden saçmaladım? <laughs> Çünkü olaylar çok karışmıştı. Yani böyle. İlginç. Bu yeni çevreler gerçekten ilginç arkadaşlar. Bir maçta atacağım. Basket savaşını oynarız diyen kaç kişi bu arada? Sürekli gelecek çünkü artık. Onu da yorumlara alalım efendim. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Kırılmaz duvarlar artık her daim varlar. Evet. Durum bu. Şöyle hocam. Buradan bir oynamaya başlayalım. Adamlar oynamıyor. İyi, tamam, güzel. O da gitti. Atarsın değil mi kral? Atamadı bak bak bak, kafayı yersin. Yani baba basketçi miyiz anlamadım ki ya. Biz taşıyoruz ya. Allah Allah. Allah Allah. Oha, orada çok kötü şeyler oldu ya. Atmaması lazım. Baba hadi yaparsın. Oo güzel hareket yaptı. Oha. Vur lan bir tane bana, ne oldu? Oo adamlar sıkıntı baba. Baba adamlar sıkıntı baba, Rıza baba. Gel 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 gel. Gelecek yani kesinlikle. Hop babalar gibi. Baba oynuyordu oğlum, buradayız. Kırılmaz ekran, kırılmaz duvarlar ve yeni arkadaşlar oyun modumuz sürekli gelecek artık dediğim gibi basket savaşı da. Durumlar şu anlık böyle yani anlayacağınız. Aynen aynen kral aynen. Şu an attım bak. Atamadım mı ya? Oğlum bizim adımız basketçiydi ya. Atardım lan ben onu. Neden olmadı ki? Oo çok sıkıntı. Çok sıkıntı, attım oradan. Adam 2 puanlık güzel bir atlayıştı. Gürcistanlı kardeşimiz sanırım, bayrak öyleydi. Güzel bir basket attı. Vallahi öyle arkadaşlar, basket savaşı. Güzel devam. Yeni kırılmaz duvarlar devam. Benim hoşuma gitti ya. Ama bazı karakterlerde mesela Piper'ı çok kullandığım için mesela sürekli duvarları kırabiliyordum. Çoğu artık map'te duvar kıramayacağız arkadaşlar. Bu kırılmaz duvarlardan dolayı. Mesela tam ortanın kırılamaz olması çok sıkıntı abi, anladın mı? Baksana Dynamike gibi karakterler de acayip iş yapacak arkadaşlar bu arada burada artık. Onu da rahatlıkla söyleyebiliriz sanırım. Attı mı ya? 2 puan. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelin baba. Mesela Dynamike evet çok büyük iş yapabilir artık. Onu söyleyeyim yani. Baksana abi hiçbir şey yapamıyoruz ki. Bu neymiş lan böyle? Attım. Attım babalar gibi. Evet güzel. Basket savaşı bence oynanır ya. Vallahi çok keyifli duruyor hocam mod. Oo güzel. Güzel ulti, güzel deneme hocam ama olmadı gördüğün gibi.
Aa, ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Atman lazım kanka. Atamazsan gelme ha. Güzel. 4-2 hocam. Güzel güzel. At bakayım ultini. Ya oğlum durun. Şaka yaptım, durun. Oo, çok güzel çok güzel çok güzel baba. Çok güzel, orada onu oyaladım ve basket olazo. Yani çok da seri bitiyor arkadaşlar maçlar, farkında mısın? Acayip seri bitiyor. Bir maç daha yapacağım. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Böyle hani yeni çevreyi sizlere Surge vasıtasıyla basket savaşını, artık yeni kalıcı oyun modumuzu bir göstermek istedim. Hem kalıcı oyun modu basket savaşını hem de bununla beraber gelen yeni çevreyi. Bence gayet güzel efendim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ustalık sisteminde de ilerliyoruz arkadaşlar bu arada, farkındaysanız. Dynamike çok tercih edilecek ya. Gerçekten var ya, Dynamike aşırı tercih edilecek arkadaşlar, net söyleyeyim. Oo, çok güzel oynadı. Ama niye düştü oğlum adam ya, ilginç. Lan ne oldu oğlum orada ya? Adam çok güzel oynadı ama ilginç bir hareketle vazgeçti oynamaktan. Attı mı ya? Yani Dynamike birazcık sıkıntı duruyor açıkçası arkadaşlar. Net söyleyeyim. Ha, beni de kilitledi bak. Hayır, gol basket olsun. Adam çok güzel, tamam 2-2. Çok iyi çok iyi çok iyi. Basın abicim oradan hadi. Ben bu Mortis'e doğru giderim. Ama yemeyin bak, ondan yerseniz bizi öldürecek adamlar ya. Alo. Aa lan oğlum atamadım ya. Tam atarken geldi, dondurdu beni Keko. Keto. Ama manyak maçlar geçiyor o kırılmaz duvarlardan dolayı ya. Acayip sıkıntı yaratıyor, anladın mı kırılmaz duvarlar baboş. Girmesin ya lütfen. Çok iyi, tamam. Oha neler yapıyorum lan orada. Hadi bir şeyler yapın hadi. Ya baba diyor. Oğlum nereye atıyorsun, kafayı yemek üzereyim ya. Attın üçlü, hadi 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 hadi. Girdi vallahi girdi, çok güzel. Oy maça gel ya. Maça gel ya. Maça gel. Yalnız oynadık ha. Aa bir dakika, ustalık seviyesi de atlayabiliriz sanırım ya. Bir maç daha yapayım arkadaşlar, ustalık seviyesi atlayayım. Zaten maçlar çok seri geçiyor. Ben ustalık rütbesini şu an geçtim ve gördüğünüz gibi bana bir ödül geldi sanırım. Şöyle bir bakalım hemen. Ustalık rütbesini geçtiğim için şurada bir yıldız belirdi ve arkadaşlar 1000 altınımı buradan gördüğünüz gibi almış bulunmaktayım. Bu şekilde rütbeleri geçebiliyorsunuz arkadaşlar diyeyim. Bunu da göstermiş oldum bu video içerisinde. Ben videoyu noktalandırıyorum. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.